Adam gibi adamlar en büyük kazığı en yakın dostundan yer derler ya, işte bu da onlardan bir tanesi. Aşık olduğu kadını ihanete uğrayıp kaybeden bir adam, sevdiği kadını elde ettiği için mutlu ama dostunu kıran bir usta ve iki adam arasında kalmış tezgahtar bir kadın.
Sözler verilir, sözler unutulur. Gün gelir ihanet eden sadakat ister.
Yollar ayrıldı, aşklar bitti, ihanetler unutuldu ama bu iç sızı hiç unutulmadı. Bazen sarsılmaz bir dostluk içten içe bir kadın yüzünden paramparça olur.
Sadaka gibi verilmez sadakat. İsteyen hepsini ister. Sevdiğine sadık kalan adam, kendinden vazgeçebilen adamdır.
1960'lı yılların sonunda Türkiye müzik tarihinin iki büyük ismi aynı sahnede, aynı hayallerin peşindeydi. Biri Anadolu'yu dünyaya anlatacak olan Barış Manço, diğeri içe dönük, derin, sorgulayan bir müzisyen Fikret Kızılok. Ve bu iki ismin arasında kalan bir kadının adı Marie Claude. Bu yalnızca bir aşk hikayesi değil. Bu sessiz bir ihanetin, konuşulmayan bir kırgınlığın ve notalara dökülen bir acının belgeselidir.
Ölüm gibidir sadakat. Pazarlığı olmaz. Bir kere çizgiyi geçtin mi yoktur dönüşü.
1963 yılında genç bir delikanlı İstanbul'dan yola çıkar. Salyangoz yüklü bir kamyonda tercümanlık ve şoför yardımcılığı yaparak Avrupa'ya gider. Adı Barış Manço'dur. Lyon'dan Paris'e, oradan Belçika'nın Liège kentine uzanan bu yolculuk onun hem hayatını hem de kaderini değiştirecektir. Belçika Kraliyet Akademisi'nde resim, grafik ve iç mimarlık eğitimi alırken bir yandan Türk işçilerine tercümanlık yapar, garsonluk yapar, otomobil bakıcılığı yapar. Geçinmek için her yolu dener. İşte tam bu yıllarda bir giyim mağazasında tezgahtar olarak çalışan genç bir kızla tanışır. Marie Claude. Bu ilk bakışta aşktır. Barış Manço ile Marie Claude tam 6 yıl boyunca birlikte yaşar. Bu süreçte Marie Claude'un Barış Manço'nun okul hayatında ve geçimini sağlamasında büyük bir payı vardır. Onlar için bu ilişki sadece bir aşk değil, bir yoldaşlıktır. Ev sahipleri onları çoktan damat ilan etmiştir. Barış Manço'nun ifadesiyle ev sahipleriyle neredeyse akraba gibidirler ve verilen bir söz vardır. Masal gibi bir nikah. Tarih 31 Ocak 1970. Yer Belçika, Liège. Nikah salonunda alışılmadık bir manzara vardır. Barış Manço dededen kalma 175 yıllık gümüş işlemeli mor bir kaftan giymektedir. Marie Claude ise beyaz gelinlik yerine turkuaz işlemeli siyah bir elbise giymiştir.
Başında yörük işi bir gelin başlığı vardır. Nikah memuru şaşkındır. Bu sahne sanki bir masaldan çıkıp gelmiştir. Ama masallar bazen çok kısa sürer. 40 gün, 40 gece. Ama tersine nikahtan sonra 3 gün birlikte vakit geçirirler. Sonra herkes kendi işine döner. Barış Manço plak doldurmak için Londra'ya gider, Marie Claude ise bir reklam kampanyası için İstanbul'a uçar. Görüntüde her şey yolundadır. Ama nikahın üzerinden henüz 40 gün geçmiştir ki Barış Manço mahkemeye başvurur. Boşanmak istemektedir. Masallarda düğünler 40 gün 40 gece sürer. Bu evlilik ise tam 40 gün 40 gece dayanır. Hukuki boşanma 16 Temmuz 1970'te gerçekleşir. Peki ne olmuştur? Aynı sahne, aynı grup. 1960'lı yılların ortalarında Barış Manço ile Fikret Kızılok'un yolları Kaygısızlar grubunda kesişir. Bu grup Türk rock müziğinin en önemli duraklarından biridir. Kadrosu sık sık değişir. İçinden Fuat Güner, Mazhar Alanson, Ender Arol gibi isimler geçer. Ve bu grubun içinde iki arkadaş vardır: Barış ve Fikret. Aynı sahneyi paylaşırlar, aynı hayalleri kurarlar. Ta ki Marie Claude devreye girene kadar.
Ölüm gibidir sadakat. Pazarlığı olmaz. Bir kere çizgiyi geçtin mi yoktur dönüşü.
Barış Manço'nun henüz 2 aylık eşi Marie Claude, Barış'ın grubunda gitar çalan Fikret Kızılok'a aşık olur. Söylentilere göre bu aşk karşılıklıdır. Barış Manço durumu öğrenir ama ortalığı ayağa kaldırmaz. Mahkemeye giderken bile gerekçe olarak bu ilişkiyi göstermez, sessiz kalır. Belki de en ağır tepki budur. Yıllar sonra gazeteci Arda Uskan bu olayı şöyle anlatacaktır. Bir gece Fikret Kızılok kapıyı çalar. Yanında Marie Claude vardır. "Bu gece sende kalabilir miyiz?" der. <laughs> "Uyku tulumlarımız var, salonda yatarız." O an her şey anlatılır aslında. Söze gerek yoktur. Ertesi sabah uyku tulumlarını sırtlanıp Anadolu'nun yolunu tutarlar. Bu yaşananların ardından Barış Manço hiçbir açıklama yapmaz. Ne röportaj verir ne demeç. Ama acısını içine atmaz. O acı notalara dökülür. Ellerimle büyüttüğüm, solarken dirilttiğim çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin.
Ellerimle büyüttüm.
Bu sözler sadece bir şarkı değildir. Bu söylenemeyen bir hesaplaşmadır. Boşanmasından sadece 4 ay sonra Kasım 1970'te Barış Manço Dağlar Dağlar plağını çıkarır. Bu şarkı onun müziğinde bir dönüm noktasıdır. Rock'la sınırlı kalmayan, Anadolu'yla birleşen yeni bir tarzın başlangıcıdır. Plak 700 binden fazla satar. Barış Manço'ya platin plak ödülü kazandırır. Ama bu başarının arkasında büyük bir kırgınlık vardır.
Zamanı değil yeğen.
Şimdi dağılmanın, duraksamanın sırası değil.
Marie Claude'la yaşanan ilişki uzun sürmez. Uyku tulumlarıyla gezilen Anadolu yolları da bir süre sonra biter. Beklenen evlilik gerçekleşmez. Marie Claude ülkesine geri döner. Fikret Kızılok 1973 yılında Şeyda Kızılok'la evlenir. Ama olan Barış Manço'yla olan dostluğa olur. Bu dostluk bir daha eskisi gibi olmaz. Hayat devam eder. Barış Manço 1978 yılında Lale Çağlar'la evlenir. Doğukan ve Batıkan adında iki oğlu olur. Sahneye, çocuklara, Anadolu'ya adanmış bir ömür sürer. Ama ihanet, o hep oradadır.
Sen yeni yuva kurarken beni paramparça.
1999 yılında Barış Manço'yu kaybederiz. Şarkıları dillerde kalır ama bazı hikayeler sessizliğe gömülür. Bu iki büyük müzisyenin ve bir kadının yaşadığı bir aşk üçgenidir. Ne kazananı vardır ne de gerçek bir mutlu sonu. Geriye sadece şarkılar kalır ve söylenememiş sözler.
Özellikle büyük şehirlerde ortak yaşamı birbirimiz için daha cazip, daha yaşanır hale getirmek için teşekkür etmek de yetmez. Keşke biz bir sabah uyanıp, çok güzel bir Türkiye'de uyanıp her sabah birbirine merhaba diyen insanlar ülkesi olsak. Yurt dışına İstemiyoruz.
Batılaşmak istiyorsak uygun.
Biz uygar olmak istiyoruz. O kadar bakın, bakın pardon, çok özür dilerim, kabalık ettiğim farkındayım. Sözünü kestim ama ben yurt dışı konusunu lütfen mümkünse bütün programda kaldıralım istiyorum.
Rica ederim. Evet. Öyle.
Batılılaşmayı da kaldıralım istiyorum. Çünkü Türkiye'nin batılılaşmaya falan ihtiyacı yok.
Ama bu tür güzellikleri yurdumuzda görmek istiyoruz yani.
Yurt dışına benzer... Aa, o zaman anlaştık. Güzellik başka, batılılaşma başka şey.
Evet.
Yani ben Batı'nın tamamen güzel olduğuna pek inanmıyorum doğrusu. Yani Batı'nın da estağfurullah tarafları çok daha bizden bir hayli fazladır hatta.